Olay Düzce'nin Aydınpınar Caddesi'nde öğlen saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bahar Şengül isimli genç kız babasının kendisini eve kilitlemesi nedeniyle balkonda komşularından yardım istedi. Komşuları ise genç kızın intihar edeceğini düşünerek itfaiye ekiplerine ihbar verdi. İntihar vakasına giden itfaiye ekiplerine durumu anlatan genç kız itfaiyeden yardım istedi.
Dört katlı binanın birinci katında eve babası tarafından kilitlediğini öne süren vatandaş polis ekiplerinin koordine çalışmasıyla kurtarma çalışmaları başlamıştı. Tamam.
Olay yerine gelen Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ve Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri genç kızı kurtarmak için çalışma başlattı. Polis itfaiyenin sepetli aracıyla genç kızın bulunduğu katın balkonuna çıkarak bir süre genç kızla konuştu. Daha sonra itfaiyenin sepetli aracına polis eşliğinde binen Bahar Şengül aşağı indirilerek polis aracıyla Şehit Osman Çatana Polis Merkezi'ne götürüldü.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü Mehmet Caner Polat, genç kızı kurtardıktan sonra itfaiye merkezine eve babası tarafından kilitlenen genç kızın kurtarıldığını anons ederek bilgi verdi.
İtfaiye bir yüz on iki. Babası tarafından eve kilitlenmiş mahsur kalan vatandaş tarafımızca kurtarıldı. Emniyet ekiplerine teslim edildi. Tamam.